Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün sizlere güzel, kolay ve çok etkili bir kürden bahsedeceğim. Bu yoğurt kürü sevgili arkadaşlarım. Ee, mide gazını, bağırsak gazını, şişkinlik, hazımsızlık, kabızlık hepsini gideriyor. Alzheimer'ı önlüyor, kansere karşı da etkili. Yapımı çok kolay. Şöyle hemen yoğurt kürümüzün içerisine kimyonumuzu koyacağız. Şöyle kasemizin içerisine üç yemek kaşığı ev yoğurdumu koydum. Yoğurdumun içerisine dediğim gibi bir kaşık kimyonumuzu ekleyelim. Kimyon gerçekten çok faydalı arkadaşlar. E, mide gazına, mide şişkinliğine çok iyi geliyor. Denemenizi tavsiye ederim. Kimyonumuzu koyduktan sonra birazcık limonumuzu ekleyelim. Şöyle altı yedi damla kadar iyice karıştıralım arkadaşlar. Sabah aç karnına. Sabah aç karnına şöyle çok değil, üç kaşık yoğurdumuzu yersek mide şikayetimiz azalacak. Midedeki gaz, şişkinlik, hazımsızlık gidecek sevgili arkadaşlarım. Kabızlığı önleyecek, bağırsaklarınız yumuşacık olacak. Şişkinliğe, kabızlığa en iyi gelecek kürlerden bir tanesi budur sevgili arkadaşlarım. Gerçekten çok faydalı. Denemesini, denemenizi tavsiye ederim. Görüşürüz sevgili arkadaşlarım. Sağlıcakla kalın. Sizleri yorumlara bekliyorum.